Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden sizlerleyim. Haberlerden oluşan bugünkü videomda sizler için herkesin sabırsızlıkla beklediği, yakınlarda Netflix'te yayınlanacak olan yeni dizi, başrollerde İbrahim Çelikkol ve partneri Birce Akalay'la birlikte çekildiği yeni dizi Kuş Uçuşu dizinin oyuncularından yeni görüntüler geldi. Başrol oyuncuları Birce Akalay ve İbrahim Çelikkol yeni görüntülerini paylaşım yaptı. Ben de bu görüntüleri öz kendi videomda düzenleyip sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğendinizse bana destek olarak Magazin Dünyası kanalıma abone olup destek olmayı, bildirim tonunu açık tutup videolarımı beğenip bol bol yorumlarınızı yazmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir videoyla yeniden sizlerle olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar.